yüz on yedi. Atahan bir işi Zehra'nın iki katı, Ömer'in yarısı kadar bir sürede yapıyor. Atahan ve Zehra birlikte bu işi altı günde yaptığına göre Ömer işin yarısını tek başına kaç günde yapar demiş bize. Şimdi dostlar burada şöyle bir şey yapsam. Elimde Atahan var, Zehra var, Ömer var. Şimdi Atahan bir işi Zehra'nın iki katı. O zaman ben buraya arkadaşlarım şöyle iki tane Z diyebilir miyim? Ömer'in yarısı kadar bir sürede yapıyor. Yani eşittir Ömer'in yarısı desem sıkıntı olur mu arkadaşlarım? Olmaz. O zaman buradan ben Zehra'ya x kabul edersem, yani Zehra eşittir x ise Atahan buradan arkadaşlarım iki x olmaz mı? Ömer de buradan dört x olmuş olacaktı değil mi gençler? Z yerine iki yazdım ama iki attım karşıya. Ömer'de dört x buldum. Şimdi diyor ki bana Atahan ve Zehra birlikte bu işi altı gün yapıyor. Yani Atahan kaç gün yapıyordu? bir bölü iki x artı bir bölü x eşittir bir bölü altı günde bitiriyor dedim. iki ile genişlettim. iki kere bir iki, bir de buradan üç geldi. Yani üç bölü iki x eşittir bir bölü altı. İçler dışlar çarpımından altı çarpı üç eşittir iki x. X buradan dokuz geldi. Yani arkadaşlarım buradan x'i dokuz buldum. Şimdi bana ne diyor? Ömer işin yarısını tek başına kaç gün yapar? Ömer dört x'ti. dört çarpı dokuzdan eşittir otuz altı tane, otuz altı gün. otuz altı gün arkadaşlarım Ömer'in tamamı. Ömer yani bir işi, yani bu işi otuz altı günde bitiriyor. Bana işin yarısı dediği için arkadaşlarım otuz altı bölü ikiden yani on sekiz günde işin yarısını bitirir diyeceksiniz dostlar. Tamam mıdır?